Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yok yok, ben evet, tertemiz delirdim ben. Fatih bu sizlerle beraber TikTok videolarına yakalanmış en gizemli, en korkunç videoyu izleyeceğiz. Bakın başımıza neler gelecek. O zaman da daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsınız. Kulaklığımı takıyorum ve videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, an itibariyle ilk videomuza başladık. Evet, bunlar ne oluyor? Bir şey, beyzbol oynuyorlar. Beyzbol oynarken video almışlar. <gasps> O da ne? O da ne? Orada adamlar beyzbol oynuyor. Arkadan camdaki bir tane adam öyle bakıyor onlara. Bakabilir. Bakamaz mı? Hayaletin canı sıkılmış. İzleyemez mi? Belki o da oynamak istiyor. Adam saydam. Adam kolundan içeri geçiyor. Adam topu tutamıyor. Yazık. Her like hayaletler için bir şey. Ne diyorum ben ya? Evet, şimdi başka bir videoya geçtik. Bu adamın herhalde YouTube kanalı falan var böyle. Merhaba arkadaşlar, bugün çok korkunç bir şeyler yapacağız falan diyor. Adam video çekerken arkada bir maymun suratlı bir eleman beliriyor. Ne belirdiği de ayı mı lan o? Ayıya benziyor oğlum. Hemen şey yapıyorsunuz, yok hayalet falan. Yapmayın böyle. Evet, başka bir video daha. Ne oluyor? Abi, o normal bir insan. Kayboluyor. <gasps> Oo. Normal insan da kaybolabilir canım yani. İlle de hayalet yok işte, olağanüstü varlıklar falan değil mi? Evet, abimiz yatağını topluyor. Onda on hareket. Ne oluyor? Arkadaki neden fon müziği? Ne oluyor? Neydi bu? Kesin bunlar şop ya. Şop bir anda oradan işte şeyler giriyor, bir şey yok değildir ya. Benim anlamadığım tek bir şey var bu videoda. Neden video kare ve neden arkada bir tane orman background'ı var? Hani başka bir şey mi? Arkaya koyacak başka bir şey bulamadınız mı? Bir de sonunda kapıyı da kapatıyor. Herhalde hayalet gaza geliyor. Hayır ben seninle tek baş başa kalacağım falan diyor. Sonunda kapıyı da kapatıyor. Hayaletin çok ayrı bir fantezisi varmış. Aa, logar kapağı. O deliğe yaklaşma işte, yaklaşma. Hayır oraya. Ya bir şey çıkacak oradan ya. Hayır. Ay. Ya belli zaten. Eğer gördüğün deliğe burnu sokarsa olacağı bu. Allah Allah. Bir şey çıkacak işte. Niye yaklaşıyorsun? Ne zorun var orada ya? Aa, otoparkta yürüyorlar. Oo, Slenderman. Oğlum bozuk Slenderman lan. Böyle koşan Slenderman mi olur? Bunlar herhalde şey arkadaşlar, Slenderman şakası yapan birkaç eleman. Yani umarım öyledir. Umarım Slenderman kendisi değildir. Abicim, abicim ne yapıyorsun? Lan birkaç an <laughs> düştü şimdi. Lan birkaç artık. Yarım saattir düşüyor adam. Ha, bunlar da mı yakalanacak? Ne oluyor? Oo, pusu atmış Slenderman. Slenderman kardeşimizin birazcık yürüme sorunu var herhalde. Biraz yalpararak yürüyor. Böyle yürüyen, bak önüme şöyle yürüyen Slenderman çıkacak. Ben gülmekten kaçamam. Oo biri. Abi kapıyı aç. Aç kapıyı aç abi. Dışarıda biri kalmış, aç. Ya açsana işte, ne gerginlik yap. Abi o adam mı?
Hadi bunu da açıklayın lan. Hadi diğerleri şop. Bu ne oğlum? Adam tık tıklıyor. Kapıyı açıyor, yok. Değil mi? Başıma böyle bir şey gelecek. O evde, o ülkede bile durmam. Hadi o gezegende bile durmam. Giderim Mars'a giden ilk Türk olurum. Ay saat 2:45 AM. Hani 2:45 AM detayı neden orada? Hani neden 2:45? Hani 5'te olunca olmuyor mu? Hani illa 2:45 mi olacak? Can vardı canı sıkıyor. Yok abi 2:45 abi. 12 olmaz abi 2:45. Ne oluyor içeri? Nereye gitti lan o? Abla! Oğlum nereye gitti o? Canavarın da arkadaşlar vizyonu denk gelmek gerekiyor yani. 2:45'te falan geliyor bunlar. Bunların mesai saati bence 2:45, 3, gece 3. Hani herhalde o zamanlar mesai çıkıyor bunlar. Sonra diyorlar ki yok abi artık biz yatalım falan diyorlar. Evet, ne oluyor? Abimiz araba sürüyor. Gayet her şey normal gibi. Ne oluyor? Araba sürerken ne başına ne gelebilir?
However, one shadow
O canım arkada bir anda bir şey belirdi. Abi, abi arkana bak abi, abi cama bak abi. Abi arkanda abi adam arka adam abi gitti adam ya. Neydi öyle ya? Nereden çıkıyor bir anda geldi gitti. Adam haberi yok, yazık, kıyamam. Arkada beleş yolcu taşıyor. Lan hayal etler lan. İşi biliyorsunuz lan. Hep bizim arabalara falan biniyorsunuz değil mi lan siz? Beleşle yolculuk. Lan var ya. Lan sıcak olsa. Lan sıcak olsa. Ay ne oluyor? <laughs> Bir dakika. <laughs> O göz kırpma efekti beni benden aldı. Değil mi? Abi neden göz kırpma efekti giriyor? <laughs> Ne oldu? Asansöre bindik. Biz niye göz kırpmıyoruz? Ne oluyor oğlum? Birinden mi kaçıyor bu adam? Biz mi kaçıyoruz? Ney bu? One person mode falan. Ay, o biri geçti oradan. Abi! Abi! Göz kırpmasın artık. Abi orada mısın? Lan oğlum niye kaçıyorsun? Belki adam normal bir konuşsaydık, bir deseydik. Nereye çıktık lan biz? O ne oluyor orada? Aa geliyor. Aa siyah adam geliyor. Ya kaç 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 kaç. Gerçi kaçacak yer bulamadın. Gittin kendini oraya mı? Ay. Ya abi bu kadar saçma bir kaçma stratejisi olamaz ya. Gitti demir kapının oraya kilitledi. Öldük biz. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ha ne oldu? Bunlar da herhalde YouTube kanalı falan filan var. Kız diyor. Ay bakayım nasıl güzelim. Of nasıl tatlıyım. Of nasıl da Koreliyim falan filan diyor herhalde. Bak bir şey diyeceğim. Bir korku unsuru olan her şey şu an şey yapıyor. Bak müzik, orman, ne eksik? Hiçbir şey istiyor. Bütün korku unsurlarını şu an gayet tamamladılar. Sadece canavarın gelmesini bekleyeceğiz. Nerede çıkacak? Abi lan bir çekil de bir ormanı görelim dur. Ya, üf. Ablam bütün kamerayı kaldı senin. Ne yapıyorsun abla? Ben seni niye çekil? Ay ay bir şey oldu. Ay öyle be. Abi, ne diyor? Ne gori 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 gori. Gördün işte kızı. Aynen çekiyorlar kaçsana. Aa bu nedir ya? Evet. Fotoğraflardaki çıkan korkunç şeyler. Normal fotoda arkadan yatağın altından bakan biri var. Abla niye hemen öyle biri var falan diyorsun? Belki o senin koyduğun bir tane yorgan falan filan, yorganın kılıfı orada görüktü yani. Yorgan kılıfında insan yüzü vardı, oradan çıkmıştır yani. Niye hemen şey yapıyorsunuz yani? Allah Allah. Başka ha, bu normal fotoğraf evet.
O adamın altı, tamam. Hadi ona açıklama var da buna açıklamam yok. Bir de bir şey diyeceğim. Bu adam sakallı lan. Şeye benziyor oğlum bu. Çaycı Hüseyin'e benziyor. Ay ne oluyor? Çok videosu çekiyor. Ablam niye oraya çekiyorsun? Bir şey mi var orada? Ne oluyor? Ses duyduk. Ne oldu? Ablam ölmüşler herhalde. Bu videoda anlayabileceğim tek şey bu. <laughs> Ne oluyor? Aa merhaba. Ay! Kızım sen kimle o nasıl oldu lan? Hadi lan bunu da açıklayın. Hadi bunu da açıklayın lan efektçiler. Ay ne oluyor? Aa doktor kaçtı. Lan oğlum her yeri döktü. Lan doktor kaçtı, kimse bir şey demedi oğlum. Hiç mi meraklanmadınız? Aa kendi kendine gelen bir tane. Hala bir şey diyeceğim. Burası sanırım bir hastane ama hani oturanlarda büyük bir delay var. Gecikme var. Hani doktor geldi kaçtı. Bir sorun var değil mi? Görüyorsun. Doktorun geldiğini görüyorsun. Hani bir sorun var yani. O adam boşu boşuna kaçmıyor. Ama bunu oturmaya hala devam ediyor. Sonra bir tane tekerlekli sahne kendi kendine gelmeye devam ediyor. Hala bir şey yok. Dönünce aklı başına geliyor. Ay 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 Huggy Wuggy ablam ne yaptın? Abi ne yaptın Huggy Wuggy'nin gözlerini? Huggy Wuggy lanetledi. Ya Huggy Wuggy'nin gözlerini koparırsan Huggy Wuggy seni öyle lanetler. Huggy Wuggy yiyecek bunu. Diyor ki benim çocuğumun sen gözlerini kopardın diyor. Ha oğlum sen bittin. Sen bittin. Ne kadar saçma video lan bu. Öyle korkmam olur oğlum. Bize bir şey diyeceğim. Nasıl bir anda Huggy Wuggy kameranın arkasına geçip one person moda falan geçti oğlum, bu ne? Abim ne oluyor? Abim sanırım girmemesi gereken bir yere girmiş. Ama başı belada galiba. Yani sanırım bir tane canavarın evine falan filan gitmiş herhalde. Canavar da diyor ki sen misin benim evime gelen? Abim ne yapıyorsun? Abi boş ver, dal gitsin. Dal gitsin. Herhalde kapana sıkışmış arkadaşlar. Hala bak. Oo bir şeyler oluyor. Bak bak, o kapının oradaki delikten bir şeyler oluyor. Abicim hadi be. Çok zor değil oğlum ya. Alacağız sobayla vuracaksın işte. Bak ne var öyle bir şeyler yap. Abi ya amına korktun ya. Amına korktun, kapıyı açacaksın şey yapacaksın. Oğlum canavar da ne kadar vizyonsuz. Adam zaten oraya sıkışmış. Oğlum alacaksın adamı yiyeceksin işte. Niye bu kadar uğraştırıyorsun? Niye illa bir gerginlik atraksiyon yaratıyorsun? Abi ne yapıyorsun? O yatağa vurarak mı kurtulacaksın sen ondan? Ne oldu? Bu var ya aynen pat diye çıksa var ya ödüm yemin ederim. Hop! Abi o kadar hızlı açılır mı? Dur ya, arkada canavar. Ne yapıyorsun abi? Yemin hayatımı izlediğim en saçma video. Ne varmış şimdi? Nerede oğlum canavar? Hadi o... Bir dakika lan, nasıl kesildi o video? Adam kaçtı mı? En heyecanlı yerinde gitti ya. Bari ya böyle kaçtığını görseydik ya da canavarı yakaladı falan görseydik. Garip. Evet. Ne oluyor? Mezarlığa gelmiş. Ya abicim bak, her bulduğunuz deliğe işte şu kamerayı sokmayın ya. Yok dogar deliği yok. Tamam evet, onu oraya git bir şey çıkacak işte, neye uğraşıyorsun? Ne çıkacak bakalım. Kaçmış şuna gel. Vay!
Büyük ihtimal adamların sonu mefta olmuştur. Öyle işte mezarlıkta gördüğün, sokak kapaklarında gördüğün her yere kamerayı sokmayacaksın. Anlayın artık şunu ya. 30 kere anlattım. Elimde tüy bitti, bu nedir ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber TikTok videolarındaki yakalanmış en gizemli ve en korkunç görüntüleri izledik. Yani kimisi gerçek, kimisi gerçek değil, kimisi şov. Yani şimdi bizim bu izlediğimiz videolardan çıkaracağımız ana fikir sonuç nedir? Değil mi? Bir video izliyorsunuz, sana videolar bir şey katması lazım değil mi? Bir ana fikri olması, bir sonucu olması. Nedir bu videoların ana fikri? Her gördüğünüz deliğe, her gördüğünüz şeye burnunu sokmayacaksın kardeşim, bu kadar basit. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ya. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Korkunçları da vardı şimdi yani itiraf edelim. Korktum. Sen de korktun, ben de korktum. Evet. Yani şöyle arkamda bir anda bir canavar olsa. Şu perde arkasında hep bir şey var diye çok merak ediyorum. Burada bir şey var mı lan? Yeah!